Anlatacak mısınız sizin şu yaşlı adamı? Sakıncası yoksa tabii.
Yok aslında, bir sakıncası yok. Daha iyi olur hatta. Anlatmaya değer bir hikayesi var mı yok mu siz karar verirsiniz. Vatansever, aşık, romantik.
Mesela kaç yaşında bu adam?
yüz otuz.
Mekanın ve zamanın ötesinde bir aşk izleyeceğimizi düşünüyorum.
Ben Ali Tahir. bin sekiz yüz doksan üçte Selanik'te doğdum. bin dokuz yüz yirmi birde Sakarya'da şehit oldum.
Bitti hikaye o zaman.
Hayır, hikaye tam da o zaman başlıyor.
Bence artık böyle cesaretli hikayelerin zamanının geldiğini düşünüyorum.
İnsan ne vakit ölür? Bir insan ancak ve ancak inancını kaybettiğinde ölür.
Star'ın yeni dizisi yüz yıllık mucize Perşembe akşamı ilk bölümüyle izleyicisiyle buluşacak. Başrollerinde Birkan Sokullu ve Ebru Şahin'in yer aldığı bu olağanüstü hikayenin yönetmen koltuğunda Hilal Saral oturuyor.
yüz otuz yaşında yaş almayan, genç kalan, hep otuzunda kalan bir kahramanımız var. Birkan Sokullu oynuyor. Birkan'la daha önce de çalışmıştık Kurt Seyit Şura'da. Çok sevdiğim ve uyum içinde olduğum oyunculardan bir tanesi. Çok keyifli çalışıyoruz gerçekten. Hani hep böyle söylenir ama gerçekten çok keyifli çalışıyoruz.
Ali Tahir, Eşref ya da Kemal. Sözü bu noktada başarılı oyuncu Birkan Sokullu'ya bırakıyoruz.
İsimler farklı olsa da aslında hepsi aynı adam. Ama karakterin temel özellikleri aslında oldukça vatansever, e, aşık, romantik, e, bir taraftan da çok yalnız bir adam.
Nuran Evrenşit'in kaleme aldığı yüz yıllık mucizeyi Birkan Sokullu'dan dinliyoruz.
Konusu, hikayesi itibariyle aslında daha önce Türk televizyonlarında çok da karşılaşmadığımız e, bir iş diyebilirim. Nostaljik, e, bir taraftan da masalsı bir yapısı var hikayenin. E, bir bölüm içinde çok fazla döneme gidip geliyoruz. Aslında özlediğimiz dönemleri de görme imkanı buluyoruz hikayenin anlatım biçimi itibariyle.
Ali Tahir'in hayatının akışını değiştiren harika karakterine Ebru Şahin hayat veriyor.
Harika, yazarlık hayali olan, e, ayakları yere sağlam basan, meraklı, e, hayat dolu bir karakter. Kemal'le tanıştıktan sonra aslında yeniden kendini bulma, keşfetme sürecine de giriyor ve bazı çatışmaların içerisine e, giriyor ve bu yolla birlikte de e, güvenli alanından, kimseyi hayal kırıklığına uğratmama telaşından e, uzaklaşarak yeni duygular ve yeni yollar keşfetmeye başlıyor. E, böyle çatışmaların içerisinde e, gelişen ve değişen, dönüşüm geçiren bir karakter göreceğiz.
yüz otuz yaşında bir adam. Her şeyi görmüş, yaşamış. Kim bilir neler düşünmüştür, neler hissetmiştir, ne yaşamıştır.
Siz sanatçı mısınız?
Bir roman yazıyorum. Sekiz kadın birlikte yaşıyoruz biz.
Ebru Şahin'le ilk kez çalışıyoruz ama o da e, titiz, özenli e, ve karakterin gerçekten bütün e, duygularını, e, içindeki e, dönüşümü, üstünde e, çalışan, duran e, ve uyumla çalıştığımız bir oyuncu. Yeni tanıştık ama çok keyifli.
Perşembe akşamı ekran yolculuğuna başlayacak olan yüz yıllık mucizenin ilk bölümünde Kemal'le Harika'nın yollarının nasıl kesiştiğine tanık olacağız.
Büyük bir karar vermek üzereyken ve aslında artık bu hayatın değiştirme aşamasına geldiğinde başka bir yola savrulacakken e, Harika ile tanışıyor. Ve Harika e, karakteri Ebru Şahin'in oynadığı, e, onu, onu, onun hayatında bir kapı açıyor ve e, bir şekilde e, yollarını kesiştikten sonra büyük bir tesadüfün e, ve yeni bir kararın başlangıcı oluyor. E, Ali Tahir için ya da Eşref ya da Kemal için.
Birkan Sokullu ve Ebru Şahin'e ustalardan oluşan bir oyuncu kadrosu eşlik ediyor.
Ustalardan Hümeyra var. Onunla ilgili çok heyecanlıyım. Yani hayatım boyunca onunla çalışmayı çok istemiştim ve böyle denk gelmesi beni çok mutlu etti. Zerrin Tekindor var. Hem sevgili arkadaşım hem e, sanırım yedinci projemiz olacak. E, o da çok kıymetli. Necip Memili var. Onunla da ilk kez çalışıyoruz ama e, çok keyifli ve çok güzel çalışıyoruz.
yüz yıllık mucizenin oyuncu kadrosu kadar hikayesi de çok güçlü ve sıra dışı.
Düşünsenize, çok heyecanlı. bin dokuz yüz yirmi iki ile iki bin yirmi üç arasında bir şey çekiyorsunuz. Yani her gün başka bir şey çektik aslında.
Ben Ali Tahir. bin sekiz yüz doksan üçte Selanik'te doğdum. İnsan ne vakit ölür? Tam da her şey bitsin artık derken onun peşinden sürüklenmiştim. Belki kaderdi bu, belki başka bir mucizeydi. Ya da belki de yüz otuz yıldır bulamadığım sorunun cevabını bulma vaktim gelmiştir.
Günümüzde de oldukça romantik, büyük bir aşkı anlatan, bir taraftan da gizemli bir yapısı olan bir işte diyebilirim. Konu itibariyle yapılmamış, e, farklı görülse bile yapı itibariyle seyircinin özlediği bir yapıya sahip bir iş olduğunu söyleyebilirim.
İnsan ne vakit ölür? Bir insan ancak ve ancak inancını kaybettiğinde ölür. Sevdiklerini toprağa her verdiğinde bir parçası da onlarla beraber ölmez mi?
Etrafındaki her şeyin değişmesi, belki en sevdiklerini, en yakınlarını kaybetmek acı vericidir.
Paşam!
Umudu yok, inancı yok. Belki de birinin onu uyandırması gerekiyordur. Hatta belki bir kadının. Aslında farklı olması benim en başta ilgimi çeken şeylerden biriydi. Böyle cesur işlerin içerisinde olabilmek, yapılmayanı denemek e, gerçekten hoşuma gidiyor. E, bu aşk hikayesi de gerçekten farklı. Geçmişle geleceği, nostaljikle günümüz duygularını, modern duyguları birleştiren e, ve iki insanın tekrar kendilerini keşfetme ve yeniden var olabilme mücadelesiyle mekanın ve zamanın ötesinde bir aşk izleyeceğimizi düşünüyorum.
Birkan Sokullu ve Ebru Şahin heyecanlarını paylaşmak için Perşembe akşamı izleyiciyi Star ekranında buluşmaya davet ediyor.
Alışılagelmiş işler dışında farklı bir tecrübe edinmek istediğinde bu işe bakabilir diye düşünüyorum. Biz çok keyif alıyoruz işi yaparken ve e, oldukça böyle film tadında bir şey izleteceğimizi düşünüyorum birinci bölüm itibariyle.
Çok heyecanlıyız. Yani gerçekten çok heyecanlıyız. Sadece onları değil, bizi de çok güzel ve masalsı bir hikaye bekliyor aslında. Bu heyecanımızı paylaşmak için onlarla büyük bir sabırsızlıkla bekliyoruz.
Setten size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. yüz yıllık mucize ilk bölümüyle Perşembe akşamı saat yirmide. Şimdiden iyi seyirler diliyoruz.
Babamın ve abimin hatırası için, istikbalimiz ve şerefimiz için bu harpte muvaffak olmaya, canımı ortaya koymaya mecburum.
yüz otuz yaşında bir adam her şeyi görmüş, yaşamış. Kim bilir neler düşünmüştür, neler hissetmiştir, ne yaşamıştır.
Nice devrimler, ihtilaller, şölenler ve felaketler. Nice doğumlar gördüm, nice ölümler. Sevdalar ve ihanetler.
Siz kaç yaşındasınız ki müfettiş bey? Atatürk'le tanışmış olamazsınız ki.
Şeref duyarım başkumandanım. İsteğiniz benim için emirdir. Siz sanatçı mısınız?
Bir roman yazıyorum. Sekiz kadın birlikte yaşıyoruz biz.
Beklesinler efendim. Az solistler hep en son çıkar bilir.
Anne! Bu evde bu sofrada onun adı geçmeyecek diye kaç kere söyleyeceğim ben?
Nişanlıyım ben. Evleniyorum yakında.
Korkmayın sakın. Etrafımda her şey hızla değişirken ben hep aynı yaşta görünüyorum. Ben tam yüz yıl boyunca bir mucizeyi yaşadım.
Dirilen ölüler mazileriyle alakalarını kesenlerdir.